Evet arkadaşlar, karşınızda bu videoda BEDWARS oynayacağız da. Şu efekt güzelmiş. Onu fark ettim. Arkadaşlar daha yenisine bakın, bir sahneye baştan izleyelim. Arkadaşlar daha yeni can telefon çıktı kendisi. Sinir krizi geçirdim, oyundan çıktı. Şu alttaki gördüğünüz şeyden gelebilirsiniz. 41 130 140. Abi ya. He. Ben kılıç. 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 Tek olmak istemiyorum ben. Tamam, Sof 2. Oh, giderim ben. Takım arkadaş. Alo. Takım arkadaşımın umru. Neredeyim lan ben? Hayır ne? Son. <gasps> Ben ne girdim ya yanlışlıkla? Yanlışlıkla BEDWARS girmedim mi ben? Biraz zorun bu. Biraz derken bu arada çok gösteriyor. Burada bir yay alayım ben. Yayı attım bu arada. Kask. Gözlük. Vardır. Kaskım yok benim. Kask. Lan. Üstte ne? Üstte bir şey var mı? Üstte. Üsttekileri almadım değil mi ben? Kazmayı. Şunları al. Sen arayacağım. Ben buraya gidiyorum. Aç şu sandığı. Ne işime yarar ya benim burada? Hey, altın elmayı al.
Ya ben bu oyundan Bedwars'a girecektim ben. Kriz yaşıyorum. <laughs> Bedwars nerede? Bedwars'a gireceğim ben. Başka bir şeye mi tıkladım onu? Oh be, Bedwars. Beta. Burada da aynı şey oluyor. Oh! Buna girmem gerek. İkili gireceğim ben. Heh, girdim. Ya. Nah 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 nah. Diamond jeneratörüne ben yol açacağım hadi. Oh. Biz neyiz? Red mi? Evet, red. 10. Hadi hadi. Heh, artık. İlk bir şunu alayım. Ben niye Enderman aldım? Ya da doğru aldım, bilemiyorum. Şunu al ben. Şu an doğru almışım. Şöyle bir yol açmanı istiyorum Enderman'cim senden. Şimdi buydu. Da bizimki niye gitti? Ben bir şuraya tuzağımı açarım. Ama aha da işim halloldu. Elmasları almışım. Keyfime bakmışım. Ben bu keyifte ne yapmışım? Elmaslar gelsin. 10 elmas olduğunda gideceğim ben. Elmas büyüğümde gel. Büyüde gitmiş. İnşallah. Koş koş bizim yatakta. Kendim altınlardan hadi hızlı. 20 altında mı oldu? Şu elması da 10 yapacağım. Hadi hadi 1 2. Hadi üçüncü ol. Üçüncü olsun. Koş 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 koş. Bizimki ne olduğunu merak ediyorum. Ben şimdi bir shop'tan alayım. Aha da ya.
Blok alacağım. Benim alabileceğim bir blok. Blok. Beştim. Bak. Ben şuradan 5 altını alırım. He, yerleştir. Hızlı hızlı. Bir. Ne? Aldık mı turu? Win! Aldım. Lan ben bir savaş açmadım. Nasıl aldım şimdi ben? Tavuklar. Şş, takım gel gel. Koş koş. Git ben alacağım. Ya. Bir al şunları. Takım takım. Türksün. Türk. Sorusunu soruyorum. Türk müsün? Türk müsün? Alo, alo, Hüseyin. Heh, heh. Türk müsün? Türk müsün? Türk müsün? Evet be. Ben kendim ne aldım ben? Bir şey almadım ha. Armor'dan yok. Zırha gir. 20 aldım. Gidip demedi ya. Gidemedim. Buraya bir boulder koyalım. Bu ne hal? Sen eşya ya.
Evet, oraya bağlarım. Bir elmas için 3 yani yaptım ben bunu. Allah Allah. Abim 20 yap, 20 yap, 20 yap, 20 yap, 20 yap. Hadi. Yap da. Ben hızlıca bir kendime. Son. Elmasları. Ben geç 9. Elimden gelebildiği kadar blok alacağım. Gün fark etmiyor blok. 5'i 5'i 15'i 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 bizim adı. Oh. Şunları kapat. Kapat. Kapatacağım abi. Full. Kapat. Kapattım. Altınları al. Al. Altınları al. Ben elmas kılıç yap alma zaman. 4, 3, hadi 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 ya, mor berbat bir.
Gel lan buraya. Dur bir dakika. Sen ciddi misin? Bizim kale nerede burada? Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonra görüşürüz. Bay bay.